Cadı fındığı denmesinin sebebi fındıkları yenmez. Çok güzel püsküllü çiçek açar. Bunun yaprağının ve gövdesinin kabuğunun destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktını ürettik. Kapsülünü ürettik. Hamamelis virginiana. Hamamelis virginiana. Cadı fındığı. Bununla ilgili yapılan yüz otuz altı klinik araştırmasında Hamamelis virginiana'nın ultraviyolet ışınlara karşı vücudu koruduğu belgelenmiştir. Ultraviyolet. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Fibroblastom kansere karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Hamamelis virginiana. Um, cilt hasarı, sedef, egzama, akne, liken, liken planus her türlü cilt hastalığına karşı etkili. Sadece kremi değil, kapsülü, hamamelis haseti. Staphylococcus, Streptococcus gibi bakterileri yok ettiği belgelenmiştir. Her türlü bakteri. Son yapılan araştırmalarda korona, SARS, MARS bütün bu viral enfeksiyonları önlediği belgelenmiştir. Atopik dermatite karşı etkili olduğu klinik araştırmalarda belgelenmiştir. Kim yapmış bu çalışmayı? Bakalım. Aa, ne diyor? İtalya Milano Milano Üniversitesi'nin Profesör Doktor Stefano Meidani, Giulia Malantali, Andro falan filan bir sürü ilim adamı ortak bir çalışma yapmışlar. Atopik dermatit, sulu kabarcıklı kaşıntılı egzama, alerjik egzamaya karşı etkili olduğunu belgelemişlerdir. Aa, çok detaylı bilgi isteyen PubMed'e bakabilir. Benim burada saatlerce onun da vaktim yok. Hamamelis Virginia'da. Bir de Mahonia aquifolium var. Evet, bu Mahonia aquifolium. Kökünün kabuğu yüzde on dört yüzde on beş oranında üzüme benziyor. Oregon üzümü de denir buna. Oregon. Bunun şurubunu yapıyoruz biz. Sedef, egzama, akne, liken, liken planus gibi hastada. Ha, bunun meyvesi yenmez ha. Geçen ben bir iki tane yiyeyim dedim. Çok eşkimsi bir tadı var. Meyvesi yenmez. Şu da çiçeği. Birçok bahçede e, süs bitkisi olarak yetiştiriliyor belediyeler vesaire vesaire ama kimse ne olduğunu anlamıyor, bilmiyor. Kökünün kabuğu. Dalının kabuğu da kullanılabilir ama dalının kabuğundaki alkaloidler az. Bu Profesör Gita ve ekibi dört yüz otuz üç sedef hastalığını tedavi etmiş. Bununla ilgili çok detaylı bilgiler var. Bu bizdeki karamuk amcası olur. Karamun amcası. Antitümör, la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Yani kansere karşı etkiliymiş. Bu araştırmada yeni yapılmış. Mahon yüz elli yedi klinik araştırması var.
Adenokarsinom. Akciğerdeki adenokarsinoma karşı etkisi ispatlanmış yeni bir çalışma. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Kim yapmış? Sırbistan, Belgrad Onkoloji Radyoloji Enstitüsü. Joseph Belgrad, Sırbistan. Belgrad Üniversitesi yapmış. Anna Damjanovic, Branka Kolanovic, Ivana Matik falan filan komik isimler var bunların da. Akciğer adenokarsinom. Akciğer kanserine karşı. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Biz sadece cilt hastalığına karşı etkili biliyoruz ama yeni çalışmalar adenokarsinom, akciğer kanserine karşı. Hmm, evet. Plak, sedef hastalığına karşı etkisi ispatlanmıştır. Kim yapmış? Bu da yeni bir çalışma. Memorial Üniversitesi, Newfoundland, Kanada. Profesör Doktor kimmiş? Jones. Falan filan. Sedef hastalığı hastaları üzerinde tedavi denemeleri yapmış. Hastaları iyileştirmiş. Psoriasis dermatit, atopik dermatit, psoriasis.